Değmedi bir tane.
Hayır, fulleseydin çarpı iki değil ki, çarpı üçtü.
Üçtü. Üçtü.
Şunun çarpı üçü iyi paraydı vallahi.
Geliyor.
Ben zaten YouTube'a açacağım, izlersin Erkan abi. Yapacak bir şey yok yani. Müsaaden olursa biraz da çekmeme müsaade eder misin? Tamam, hayır oynayabilirsin. Oynarken sen biraz daha üçte öyle çekin.
Ha.
Yo, yanma.
Hayır.
Şimdi bende bir YouTube kanalı var. Onu atıyorum. O doksan bine kadar çekeyim izin olursa, ondan sonrasını belki biz de yakalarız bir tane. Evet, benden buraya kadar şansınız bol olsun abi.